Çok yoğun duygusal bir durum içerisindeyim. Çok kötü bir olay yaşıyorum. İlaç mı kullanmalıyım, psikoterapiye mi gitmeliyim, ne önerirsiniz? Şimdi bu soruyu sıklıkla çevremdeki kişilerden de danışanlarımdan da duyuyorum. Ve bu sorunun cevabı için öncelikle kayıplarınıza odaklanmanızı istiyorum. Bu kayıplar hem kişisel anlamdaki kayıplarınız olabilir, hem ilişkisel anlamdaki kayıplarınız olabilir veya şimdiye kadar hiçbir kayıp yaşamamış da olabilirsiniz. Çok şanslı da olabilirsiniz. Ama muhakkak ki elinde sonunda hepimiz bir takım kayıplar yaşarız. Şimdi bazı kişiler bu kayıplar karşısında çok yıpranıp çok üzülürken bazı kişiler de aynı olayı, aynı kaybı daha sağlıklı bir süreçte atlatır, çok fazla yıpranmazlar. Çünkü o kişilerin kötü bir olay karşısında koruyucu bir mekanizması var demektir. Yoğun duygusal dönem yaşayan kişiler o yoğun duyguların içerisindeyken bazen düşüncelerini kontrol edemeyebilirler. Bu sebeple duyguların ve bedensel tepkilerin çok şiddetli olduğu dönemlerde ilaç kullanmak bireye ivme kazandırır, daha iyi hissetmesini sağlar. Ancak ilaçların kişinin düşüncelerini ve hayata bakış tarzını değiştirme özelliği yoktur. Bu sebeple ilaçların kullanım süresi dolduğu zaman, kişi artık ilaçları kullanmayı bıraktığı zaman kendisini tekrar kötü hissetmeye, tekrar olumsuz düşünceler içerisine girdiğini gözlemleyebilir. Yani ilaçların kişinin hayata bakışını değiştirme özelliği olmadığı için sadece kullanıldığı zaman diliminde bireye fayda sağlar. İlaçların kalıcı bir iyilik hali sağlamamasından dolayı ilaç kullanan birçok kişi ilacı bırakmak istemediğini, çünkü ilacı bıraktığı zaman kendisini çok kötü hissettiğini dile getirir. Yani ilaçlar sadece kullanıldığı zaman diliminde bireye iyilik hali sunduğu için bireyin mutlaka psikoterapiden faydalanması gerekir. Çünkü psikoterapi kişilerde hem düşünce hem davranış değişikliği sağlar. Kişinin hayatında ileriye dönük olan bakış açısını, düşünce yapısını değiştirmede çok etkilidir. Lütfen olumsuz düşünceler kısır döngüsüne girmemek için psikoterapi almayı ihmal etmeyin. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.